Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hocam bu aralar insanlar Tarsus, Pamukkale, Diyarbakır, Urfa bu dört noktaya kilitlenmiş. Özellikle bazı kesimler diyorlar ki Tarsus'ta sandık, ay sandığı bulunmuş. Bir. İkincisi Pamukkale'de cehennem kapısı açılmak üzere. Oraya Bill Gates gelmiş. Bu dünyada, bu internet dünyasının baronudur yani. Gelmiş oraya bir törene gece gelmiş 20, yani orada herhalde bir şey var. Bu güneş diyorlar, hatta altıda Pamukkale'nin altında bayağı sesler duyuluyor. Çok korkunç sesler. Duyan var, duymayan var. Göbekli Tepe'ye geliyoruz. Göbekli Tepe'de gökyüzünden bir kadın bir erkek iniyor aşağıya. Köylüler görüyor. Adem Hava zannediyorlar ruhani olarak. Onlar var. Serzevan Kalesi ABD'den o kadar insanların, yani işte diyorlar elit insanlar. Onlar geliyor. Nasıl olur da bu Urfa, Diyarbakır, Tarsus, Pamukkale, Denizli. Ayasofya var, Ayasofya ayrı. Bunlar niye o kadar üzerinde duruyor? Bu Anadolu, bu Mezopotamya bölgeleri nedir hocam böyle bu meseleler?
Bunda karanlık bir tuzak var. Ayı sandığıyla bilmem Pamuk Kale değil mi?
Evet.
Altında cehennem var. Orada değişik sesler var.
Cehennem kapısı.
He?
Kapıları açmaya çalışıyorlar.
Kapıları açmaya çalışıyorlar.
Bu kapılarda acaba Yecüc Mecüc mü var hocam?
Öyle diyorlar. Ya kardeşim şimdi bunlar hepsi karanlık, karanlık.
Açmaya çalışıyor.
Bunlar hepsi karanlık senaryolardır. Yani adamlar kendi semadaki gelen o kötü olan ruhlara bir boyut kazandırmak için kendi izlerini onlara belirtmek istiyorlar. Kendi yerlerini onlara belirtmek istiyorlar. Yani galiba Türkiye'miz büyük bir tehlikededir. Yazık. Yani Amerika'nın Zerzevan Kalesi'nden gelmesi ve Pamukkale'nin ki o kapıyı açması, bilmem orada yer altındaki cehennem kapısını açması, orada sesler geliyor, bilmem ayı sandığını bulmuşlar, getirmişler, bilmem Tarsus'ta bulunmuş, götürmüşler. Yani bunlar gündemi değiştirmektir. Gerçekler kapatılıyor. Türkiye büyük bir tehlikededir. Kardeşim zaten dünyanın altında ateş var.
Dünyanın altında, yer altından gidersen ateş var. Doğrudur. Ruhaniyetler sesi de gelir. Hani dedik ya, bir ruhaniyet bedende karardığı zaman öldükten sonra o ruhaniyet yerin dibine gider. Onların sekratıdır ve azabıdır. Yerin altındaki azab-ı kabir işte budur. Kardeşim, Allah-u Teala Türkiye'mizi ve milletimizi korusun. Yani firavunların, cırcısların, yani dünyadaki bu büyük firavunun Amerika'yı dedim ya, çok oyunları var. Ay sandığı Tarsus'ta da değil. Ve bunlar sadece gündemi değiştirmek ve milleti uyandırmamak için böyle başka, böyle insanın dikkatini başka yöne çekmek için yalan dolanla geliyorlar, Türkiye araştırma yapıyorlar. Cehennem kapısından sana ne? Yerin altındaki o çıkan buğultulardan sana ne? Zerzevan Kalesi'ne geliyorsun. Zerzevan Kalesi işte Diyarbakır'da 30 kilometre yakın, oraya geliyorsun, ayın yapıyorsun. Gökyüzünü izliyorsun ve orada bir şeyler bırakıyorsun. Kardeşim uyanık olalım. Uyanık olalım. Bizim dinimizle oynadılar. Irklarımızla oynuyorlar. Bizimle oynuyorlar. Bugün birimiz gidersek yarını da diğeri de gider. Uyanık olalım. Hani bizim şeyhlerimiz? Hani bizim cemaat liderlerimiz? Bunların kafaları nerede? Birleşin, yeter. Bak adamlar öyle yapıyorlar ki dünyanın her yerinde bir dikili taş bırakıyorlar. <coughs> O taşlar nedir? Monolit. Monolitle o şehrin plakası belli oluyor. Ve orada havada geçen bile kuşları toplu ölümlere sürüklüyorlar o plakalarla. Bu taşların Türkiye'de ne işi var? Amerika'da var, Romanya'da var, başka yani Roma'da var, başka yerde var, Türkiye'de de var, İstanbul'da da var. Bunlar şeytani hilelerdir. Ama maalesef bizim aklımız bu düşmanın tuzaklarına kapalıdır. Ama Allah'ın izniyle Muhammed Mehdi'nin bedduasıyla dünyadaki bütün firavunlar dağılacaktır.
Onlar bir koordinatördür. Bütün firavunların ordusu nereden gelecek, nereye gidecek koordine frekansla birbirine sinyal veriyorlar. Gelecekte. Çünkü onların frekansı Muhammed Mehdi kadar kuvvetli olamaz. Onlar onu biliyorlar. Dikkatli olmamız gerekiyor. Yani biz hepimiz 81 milyon Türkiye'deki vatandaş olarak biz hepimiz Türkiye'nin ne kadar büyük bir tuzakta olduğunu anlamamız lazım. Bunların amaçları ay sandığı bulundu, götürüldü değil. Yerin altında bilmem bilmem Pamukkale'de cehennem kapısı bulundu, o da değil. Onların gayesi geleceğe hazırlık yapıyorlar. O 3. boyutta, 5. boyutta, 7. boyutta gelen kötü ruhaniyetlere koordine sağlıyorlar. Frekans koordineleridir bunlar. Başımız daha büyük belaya girmeden uyanalım. İçimizde insan olarak görünen ve içi yılan olan insanlar doludur. Onlar bizim can düşmanlarımızdır. Allah'tan başka kimse yok. Cennete de koyan Allah'tır. Cehenneme de koyan da kötü ameldir. İnsanın günahı eğer çoksa o insan Allah isterse, eğer onu severse Allah onu işlemiş olduğu bütün günahları, kimin malını yemişse ve o yedi kişiyi de Allah-u Teala ona cenneti mükafatlandırır ve onu da cennet yapar, o günahkar kulunu da cennete sokar. Bertaraf eder günahını. Allah'ın sıfatı Rahmandır, Rahim'dir. Yüce Allah'a dönelim. Türkiye büyük bir tuzaktadır. Türkiye'nin yeraltıyla oynuyorlar, öğreniyorlar, frekanslar bırakıyorlar, monolit taşları bırakıyorlar ki monolit taşlar çabuk frekansı alan bir çok değerli bir taştır. O üzerinde geçen kuşları topu kıyama da yol açar. O taşın frekansı onları etkiler. Hepsini öldürür.
Şimdi bu cehennem kapıları var mıdır yok mudur?
Cehennem kapısı burada ne gezer?
O zaman bu ne kapısıdır? O zaman bu insanlara
Bu sadece korkutmadır, insanların dikkatini dağıtmadır. Onlar kendi frekanslarını buraya ayarlama yapıyorlar. Yarın öbür gün gökyüzünden gelen o uzaylılara koordine verecekler. Frekans gönderecekler onlara. Boyut açıyorlar.
Ama Allah'ın izniyle Allah-u Teala kendi silahlarıyla bütün firavunların oyunu bozacak. Biz birbirimize girmişiz Türkiye'de ya. Türkiye'nin etrafı düşmanlarla doludur. Biz birbirimize de, biz işte de düşman olmuşuz. Eğer Türkiye Muhammed Mehdi dinlerse dünyanın lideri olur. Kainatın, yani dünyanın lideri olacak. Kardeşim onların elinde öyle aletler var ki bir alet buraya bırakıyor, bir taş bırakıyor, o taşla uzayda gelenlere koordine gönderiyor frekans. İşte bizim mekanımız buradadır. Biz buradayız, biz buradayız, biz buradayız. Bizi koruyun. Bizi buraya ayarlayın. Burası atalarımızın, dedelerimizin, babalarımızın yeri. <coughs> Buraları alın. Buraları kontrol altına alın. Boyutlarında. Artık çok değişik bir savaş çıkacak. Kimin frekansı kuvvetliyse o savaşı kazanacak.
Bu falan.
Ama yemin ederim Muhammed Mehdi'nin frekansı yaptığı mukatta harflerle yaptığı bir cümle Yüce Allah'a gidiyor. Ben onu baştan sana bir ona demiştim. Şimdi onlar da frekans taşları her yere dikiyorlar.
Onu arıyorlar.
Onun şifresini yakalamak istiyorlar. Bir, o uzayda gelen kendi taraflarına da kendi koordinelerini veriyorlar. Yani bize burayı işgal edin.
Mesela madem o kadar güçlüdürler niye bulamıyorlar?
Ya Muhammed Mehdi, ya bulamazlar, bulamazlar.
Ayet sandığını bulamıyorlar, Mehdi bulamıyorlar, hiçbir şey bulamıyorlar.
Onlar diyorlar ki belki biz böyle yaparsak buluruz, bulamazlar. Ben sadece burada senin kanalında bu sırları söylüyorum. Onlar diyor ki biz bulacağız.
Şimdi bu şey
Onlar öyle zannediyorlar ha.
Pamukkale'deki bu şeytan, hani bu cehennem kapısı. Acaba şeytan hani cehennem kapısı bu bizim düşündüğümüz cehennem olmayabilir. Bu Allah bize azap göndereceği değil. Belki onun başka bir manası var. Şeytan hani cehennem kapısı derken belki orada başka yaratıklar var.
İnsanı bak, o Pamukkale,
Kötü ruhlar olabilir.
Pamukkale bir göre
Hocam şimdi bu işin içinde enteresan bir şey var. Boşuna oraya kadar İslam'a gelmez oraya.
geliyorlar, geliyorlar. Bu her zaman kalesine niye geldiler? Bir monolit bıraktılar gittiler.
Bu cehennem kapısı.
Niye geldi? O monoliti oraya bıraktılar ki o uzayda gelen onların habis Ruhaniyetler.
Benim tahminim, benim tahminime göre başka bir şey.
Onlara bir koordine verdiler ha. Burası bizim atalarımız yeridir, buradadırlar ruhaniyetler.
Benim tahminime göre başka bir şey olabilir. Çünkü orada kötü ruhları mesela belki Zülkarneyn'in kapattığı zeti açmak istiyorlar mesela.
Yok yok, öyle değil. Zülkarneyn'in o Yecüc Mecüc hapsettiği yer var ya, iki dünya arasındaki bir berzahtadır.
Ya tamam da bu kapılardan ne istiyorlar o kadar?
Onlar kendi bilgileri, onların gizli bir gizli şifresini ben sana söyledim Çetin. Onlar Türkiye'yi hem her tarafta kuşatmak istiyorlar. Koordine bakımında, frekans bakımında, Türkiye'nin hudut çevresini içte, dışta. Ya bu firavunların eli kolu uzundur. Her çeşit yöntemleri var. Hani onlar Müslümanların dostu değil. İçimizde onları seven de var. Onlara yandaş olan kardeşlerimiz de var. Eğer biz Türkiye 81 milyon birlik olursak dünyanın lideri oluruz. Bugün Amerika geldi buradaki o yıkılmış kaleye ne yaptı? Ne yaptı? Bir 4 metre boyunda bir tane monolit taşı bıraktı. Nedir o? Bazı yerlerde de 20 metre, 50 metre monolit taşlar bırakmışlar. Hepsi de frekans yayıyor. Onların üzerinde giden kuşları öldürmüşler, leylekler ölmüş. Başka kuşlar ölmüş o frekanslar yüzünden. Kardeşim dikkatli olalım. Düşmanın elinde öyle gizli silahlar var ki o silahları Türkiye'ye gizlice getirmek için ha burada cehennem vardır, Bu kapı buradadır. Bilmem burada ay sandığı Tarsus'ta bulmuşlar. Yalan, yalan, yalan. Tarsus'ta Hititlerin sağlamış olduğu elektromanyetik silahı bulundu ve götürüldü. Türkiye'nin emriyle, hükümetimizin emriyle bulundu, götürüldü. Başka bir şey yok. Elektromanyetik silah. Ben öyle duydum haberlerde. O da bir zan olabilir. Hitit'in yapmış olduğu bir silah. Öyle bazı kanallarda izledik. Olabilir. Ha şimdi ay sandığı çıkmış. Ay sandığı hayatta hayatta hiç kimse bulamaz. Çünkü onu muhafaza eden ruhaniyetler vardır. Başımız büyük beladadır. Ben 81 milyon kardeşime dinliyorum. Lütfen geri dönelim. Geri dönelim ve bir an önce birlik olalım. Bütün arkadaşlarıma, 81 milyon vatandaşlarıma ve kendi kardeşlerime sesleniyorum. Başımız büyük bir beladadır. Dünya büyük bir beladadır.
Bak Firavunlar dünyayı kuşatmışlar. Hele bir bakın. Hele bir Firavun'u ben kimi kastediyorum? Amerika'dır. İkincisi Rusya'dır. Bak bunlar İslam devletini nasıl böldürmüşler? Bazı İslam devleti Rusyacı olmuş, bazısı da Amerikancı olmuş. Ve birbirleriyle Müslümanları çatıştırıyorlar bu Orta Doğu'da. Neler yapmadılar ki? Bir bakarsın, yarın semalar açılınca o galaksilerde gelen ruhaniyetler gelirse vallahi Allah bizi kurtarmazsa biz kurtulamayız. Onların elinde de çok silahlar var. Öyle UFO'lar gelecek ki insanları bile kaçıracak. Ben onu başka videolarında söylemiştim. Biz burada ilmi batınla konuşuyoruz. İlmi zahirle alakamız yoktur. Elhamdülillah o da ilimdir. Çok şükür Kur'an-ı Kerim'de inanıyoruz ama ilmi batın Kur'an-ı Kerim'de de Allah-u Teala diyor ki batın ilmine de inanın. Batın ilmine inanmayanlar hakiki Müslüman olamaz. Onun için kardeşim çok dikkatli olmamız lazım. Vallahi Firavunlar bütün silahlarıyla, bütün zahir silahlarıyla ve görünmeyen silahlarıyla bütün İslam'ı zapt etmeden önce birleşmeliyiz. Birleşmesi, eğer birleşirsek, Türkiye olarak birleşirsek, yemin ederim Türkiye süper bir devlet olacak. Allah'ın emriyle. Ben size bu misaliyle anlatayım. Bugün bir evde yedi tane baş varsa ne olacak o yedi başlı evde? Dağılma olacak. Birleşelim. Kardeşim, biz hepimiz Müslümanız. Hepimiz İslam'ız. Biz hepimiz aynı topraklardayız. Bugün Allah korusun Türkiye'nin herhangi bir yerinde bir zarar olursa diğerinin canı yanar. Orada olsa oranın canı yanar. Bugün bizim ana yurdumuz birdir, bayrağımız birdir, vatanımız birdir. Birleşmemiz lazım. Ha, bugün birleşmesek yarın çok geç olabilir. Yarın çok geç olabilir. Çünkü düşmanın elinde öyle silahlar var ki ancak Muhammed Mehdi Allah'ın yardımıyla bu Muhammed Mehdi'nin bedduasıyla onlar bertaraf olur. Ve Muhammed Mehdi Türkiye'de çıkacak. Türkiye'nin Diyarbakır ilinde.
Evet hocam, Allah razı olsun.
Senden de.